Bu vizyon içki ve kıyafet tartışması saplanamaz, saplanmaz demiş. Ne diyorsun son günlerde özellikle bu tartışmaların çok revaçta olması?
Tabii biz böyle bir saplantı içinde değiliz. Saplantı içinde olan kendi penceresinden bakmaya çalışan basında veyahut da yanlış bilgilendirme neticesinde bir yorum yapma ihtiyacı doğan arkadaşlar da biz gerçekten bu konulara üzülüyoruz. Biz dünyayla yarışıyoruz. Dünya vizyonu ortaya koyduk. Bugün bir içki tartışılması, bir kıyafetin tartışılması çok komik bir şey bize göre. Şimdi isterseniz bu önce kıyafet konusunda şöyle çok kısa bir giriş yapayım.
Önce şunu sorayım, siz beğendiniz mi? Yani basına yansıyan kadarını beğendiniz mi? Önce onu sorayım.
Şimdi onu geleceğim oraya.
Aha, tabii.
Şimdi biz marka konusunda danışmanlarımız var. Yurt dışından danışmanlık aldığımız şirketimiz var. Türkiye'de danışmanlarımız var. Aynı zamanda 70-80 kişi kurumsal bölümümüzde çalışan konumlarında uzman arkadaşlarımız var. Şimdi şöyle bir konsept ortaya kondu. Biz dünyanın şu anda en iyi CIP salonlarını yapıyoruz. Bu CIP salonlarımızı da önümüzdeki günlerde, aylarda yurt dışına da açmaya başlayacağız. Şu anda Moskova CIP salonumuz yapılıyor inşallah. Mayıs ayı veya Haziran'da bu CIP salonunda açacağız. Bir konsept ortaya koymak istiyoruz. Uçakların içindeki koltukların renginden tutun, uçağın içindeki görünüşe kadar bir konsept ortaya koyuyoruz. Bu konsepti tamamlayacak ne var? Kabin memurlarının kıyafeti var. Biz yeni bir kıyafet tasarımı için Türkiye'de bir modacının yapma konusunda yönetim kurulumuzda böyle bir görüş belirdi. Çünkü gerçekten Türk tekstili dünyada çok iyi bir yerde. Bir dünya markası. Böyle bir milli şirkette yine bir Türk tasarımcı olsun. Yoksa yurt dışından bir sürü tasarımcılar bize başvurdu. Biz 16 tasarımcı içinde yapılan tasarımlara baktık. Dilek Hanım'la bir sözleşme imzaladık. Onunla devam etme kararı aldık. Tabii ki onun yaptığı konsepti tamam demedik. Bu değişik bir konseptti. Yani onları herhangi bir basına yansıması olmadı. Biz bu modacı arkadaşımızla çalışmaya başladık. Bu modacı arkadaşın atölyesinde, eskizlerinde çeşitli kıyafetler, kostümler ortaya çıktı.
Bir sayıya göre 20-25 değiştirdiğiniz zaman işte çapraz yaptığınız zaman 50'ye kadar çıkan bir alternatifli bir çalışma oldu.
Hı hı.
Bunun ilk oturumunda bugün belki basında paylaşılan kostüm zaten ilk oturumunda elendi.
Niye elenen sizce basına yansıdı bu?
Şimdi ona geleceğim burada.
Hı hı.
Yani bu elendi ama buradaki elenmesinin şu belki ekranda gösterdiğiniz kumaşların aslında sonradan öğreniyorum, üretim yok. Buna bir tasarım ve kalın üretilmiş. Çok kalın. Yani böyle bir paket gibi çok kullanırsınız.
Yani kullanışsız mı?
Yani şey olarak söylüyorum. Ama en son ortaya çıkacak kıyafetin kumaşı değil bu. Bu bir atölyede çalışılan bir kıyafet. Renk uyumu, uçak uyumu, birçok uyum neticesinde çalışılan bir şey.
Hı hı.
Şimdi altına imzası olmayan, Türk Hava Yolları tarafından bu kıyafet bizim denmeyen, sadece atölyesinde, dikim evinde, moda evinde çalışılan, bu çalışma neticesinde Türk Hava Yolları'nda da gelip bunları işte bizim o 30, 40, 50 tane uzmana bunları anlatan arkadaşın arasından biri tweetle bunu medyaya sızdırıyor. Böyle bir kıyafet var diye.
Hı.
Ya bu daha Türk Hava Yolları'nın orta kademesine çıktığı yok bu. Yani görüşme şeyi daha eskiz yapılıyor.
Algıda o kıyafetin seçilmesinin sebebi ne sizce? Yani algıda o kıyafetin seçilip de paylaşılması.
Şimdi burada bir art niyet var. Yani çok büyük bir art niyet var. Ben asıl art niyeti yani izniniz olursa bunu eleştiren diğer modacı meslektaşlarına çok alındım. Herkes eleştirebilir.
Kıskandılar mı Dilek Hanif'i diyorsunuz?
Çok müthiş bir kıskançlık var. Çünkü daha altına imza atmamış, Türk Hava Yolları tarafından lanse edilmemiş, ya bir antrenman esnasındaki bir olayı maç kaybetti diye lanse etmeleri ve meslektaşlarına bu kadar bu denli yüklenmelerine gerçekten çok ayıp diyorum.
Yoksa yansıyanları ben de Dilek Hanif de beğenmedik mi diyorsunuz?
Yani şu anda Dilek Hanif altına imza attı yok. Ben Dilek Hanif'in şunu yaptığını beğendim, beğenmedim diye bir şey ortaya koyamayız.
Hı hı.
Niye koyamayız? Dilek Hanif bunu ben yaptım demiyor ki daha. Ben çalışıyorum diyor. Yani bu bir sunumu yok, ortaya konmuş bir kıyafet yok. Bu kıyafetin üzerine siz nasıl yorum yapıyorsunuz? Sonra işte diyoruz ya kanunsuz dinlenme var. Bu delil olmaz. Ya altına imza atılmamış bir kıyafeti sen nasıl yargılıyorsun?
Islak imza bile yok diyorsunuz.
Ya hiçbir şey yok altında yani. Bunun altında hiçbir şey yok. Sen Türk Hava Yolları da tabii bunun altında yatan şey şudur. Yani buna emin olun, ben bu sonucu çıkarttım. Buradaki bir Türk motifinin, geleneksel bir motifin bir kıyafete olamayacağı tepkisi var. Yoksa bu şey değil. Bu kıyafetin estetik yönden eleştirisi yok burada.
Yani velev ki şu kıyafet diyelim eleştiriliyor, bu kıyafetin eleştirilmesi de estetik duygusu yok. Şimdi bu kıyafet tesettür yönünden eleştiriliyor.
Yani estetik bakımından siz onaylıyor musunuz kıyafeti?
Şimdi Türk Hava Yolları'nın bir konsepti var. Yani bu bütün süreçlerden geçecek, kurumsal bir kimlik olacak. Yabancı danışmanımız var, yerli danışmanımız var. Bunlar okey verecek. Aynı zamanda bunlar kabin memurları tarafından ya gerçekten kullanışlı mı değil mi bu testleri yapılacak. Çünkü uçakta çalışmada rahat bir kıyafet her şeyin önündedir biliyorsunuz.
Evet.
Yani şimdi
Sizin temel eleştiriniz daha çok hani eteklerin diz altı olması veya işte çorapların siyah olması, şu bu değil. Sizin eleştiriniz kumaşların ağır olması, dolayısıyla uçakta hareket kabiliyetini mi engellemesi?
hayır, ben onu eleştiriyorum. Şunu diyorum. Burada bu kıyafete bizim söyleyeceğimiz bir şey yok.
Hı hı.
Neden yok? Bu kıyafet yok ortada. Öyle bir kıyafet yok ortada.
Seçilmedi diyorsun.
Ya seçilmedi değil. Bu kıyafet sadece renk uyumu açısından yapılan bir kıyafettir.
Hı hı.
Bu kıyafetin şekli değişir. Şurası olmadı denir, kumaş inceltilir, kalınlaştırılır. Daha değişik bir şey olur. Zaten ilk oturumda arkadaşlar, uzman arkadaşlar tarafından bu zaten şeyden çıkartılmış. Yani denklemden çıkartılmış. 20-30 tane şu anda kostüm var.
Hı hı.
Biz seçeceğimiz bir kostüm.
Şimdi
Yani şimdi ben el insaf diyorum. Bu kadar bir bardak su içinde bu kadar fırtınalar kopartılması gerçekten bu şirkete yazıktır, ayıptır. Yani koca koca gazeteler, koca koca köşe yazarları sanki Türkiye elden gidiyor bir kostüm yapılmış. Bu şeye girmesi ben çok manidar buluyorum. Bunu da THY olarak değil, THY üzerinden bir iktidara nasıl vururuz, nasıl zayıflatırız bu yön ön plana çıkartılıyor. Hiç kimse çekinmesin. Türk Hava Yolları bugüne kadar yaptığı en iyi hizmetler gibi en iyi kıyafeti de yapacak ama THY'ye uygun olacak. Yani birinin yönlendirmesiyle değil. Gerçekten herkesin kabul ettiği danışmanlarımızın konseptimize uyan bir kıyafet olacak.
hatta bugün Türk Hava Yolları Basın Danışmanı Ali Genç demiş ki sosyal medyaya sızması iyi oldu. Bir anlamda geri bildirim aldık. Dolayısıyla hani böyle bir şey de kullanmayacağız gibi, bu anlamda herhalde vazgeçilecek gibi görünüyor bu.
Şimdi bizim bu projelerden vazgeçme diye bir durumumuz söz konusu değil. Bunu buradan açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
Bu insanların gerçek niyetinin ortaya çıkması açısından Ali Bey onu açıklıyor.
Hı.
Yani bunun yoksa şu renk olacak, bu renk olmayacak, bu tip bir kumaş kullanılmayacak diye bir şey yok. Kullanılabilir.
Peki.
Ama önemli olan estetik açıdan en iyi kıyafetin seçilmesi ve uçaklarımıza uyum sağlaması. Bizim amacımız burada şu. Bizi biz yapan Bir kabin memuru kıyafeti tasarlamak istiyoruz. Aa bak bu Türk Hava Yolları kıyafeti. Ya bir başkasıyla benzer bir kıyafet olmasını istemiyoruz. Bugün dünyanın en çok, en lüks uçaklarını uçuran, belki de dünyanın en iyi birinciliklerini alan Singapur'un kıyafetleri yerel kıyafet biliyorsunuz.
Bugün Singapur'u yerel kıyafetlerine benzeten bile olmuş, Twitter'da okumuştum bizim.
Tabii yani yerel kıyafet de var.
Hı hı.
Şimdi bizden bir renk olması kötü bir şey mi? Yani bunu
Dolayısıyla geleneksel motifler ağırlıkta olsun istiyoruz diyorsunuz, değil mi?
şimdi hayır istemiyoruz. Bak bizim şeyimiz şu. Bizim uçaklarımızda, CIP salonlarımızda bir kültürel bütünlük arz edecek, kurumsal kimliği pekiştirecek, bizi temsil edecek bir kabin memuru kıyafetini biz tasarlatacağız ve kabindeki arkadaşlarımızın kullanımına sunacağız.
Hı hı. Peki Hamdi Bey, son olarak şunu da sorayım. Geldiğinizde bir de içki meselesi var dediniz. Tam o konuşmaya başlarken o konuda da anladığım kadarıyla söylemek istediğiniz bir şeyler var.
Evet. Evet, evet.
Çünkü bir de eş zamanlı oldu. Hani bu tartışmayla içki servisinin kaldırılması belli noktalarda, iç hatlarda ve dış hatlarda tam eş zamanlı olduğu için işte o hani az önce konuştuğumuz bazı yorumlar ön plana çıktı. O konuda da sizi dinlemek isterim.
Şimdi tabii bunları ben ayıplıyorum. Yani bunları gündeme getireni bile ayıplıyorum. Çünkü bilgisizlikten kaynaklanıyor. Türk Hava Yolları bir konsept içinde 220 noktaya uçan, uluslararasında her konuda hizmet konusunda birçok ödüller alan, bir konsepti olan, bir bakış açısı olan, bir hizmet kalitesi sunum olan bir şirket. Biz her şeyin en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Tabii bu sunarken biz 45 dakikalık yolda mesela Ankara-İstanbul arasında sıcak yemek veriyoruz.
Hı hı.
Dünyanın hiçbir havayolu şirketinde iç hatlarda 45 dakikalık uçuşta böyle bir şey, bir sunum yok. Biz şimdi tabii şimdi biz iç hatlarda şöyle bir uygulama yaptık.
Bir de yemeklerin gayet güzel olduğunun hakkını teslim etmek lazım. Evet.
Bunu ikiye ayırmamız gerekiyor. İç hat ve dış hat.
Hı hı.
İç hatlarda 6 hat dışında şu anda alkol içki servisi vermiyoruz. Sebebi şu,
Hı hı.
bir talep yok, bir business yolcu oluyor, iki business yolcu oluyor. Bu da 10 kusur hatta oluyor bu. 10-12 hatta. Bunların yüklemesiyle biz handlingiyle para diyoruz, ciddi para diyoruz bunlara. Bir baktık ki yani talep yok, yani günlerce gidi geliyor. Bunu 45 dakikalık, 1 saatlik uçuşlarda biz kaldırdık. Zaten 22 hatta ekonomi olduğu için iç hatlarda zaten vermiyoruz onu. Yıllarca vermiyoruz, şimdi değil. Sadece business class'ta veriyoruz.
Hı hı.
Business class yoğun olan 6 hattımızda biz bu hizmeti vermeye devam ediyoruz. 1,5 ay, 2 aydır arkadaşlarım hem lojistik hem Tasarruf açısından, tasarruf demek istemiyorum, talep şeyi açısından, istenme açısından bu uygun değil.
Arz talep bakımından diyorsun, hesap yapıldı ve uygun.
İç hatlarda da böyle bir servisi, yani mesela şu anda Amerikan iç hatlarında 4 saate kadar bir içki servisi verilmiyor. Alkol içki servisi verilmiyor. Biz bu hatlarda da veriyoruz. Yani sıcak yemek veriyoruz. Yani yolcumuzu en iyisine layık ediyoruz. Dediğim gibi 20 hatta zaten hep ekonomi uçulduğu için yok. 10-11 hatta zannediyorum business class'larda yükleme yapmıyoruz. Çünkü business ortalaması 1-2'yi geçmiyor burada.
Yurt dışında da o ülkelerden mi talep geldi? Seferler oldu 9 ülkede.
Şimdi yurt dışına gelince biz Suudi Arabistan uçuşlarımızda alkollü içki koymuyoruz.
Hı hı.
Hem oranın talebi var hem de giden yolcuların şikayetleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ümre'ye gidiyor, şey var. İran zaten buna müsaade etmiyor. Diğer havayolu şirketleri, mesela Moritanya, Afrika'da uçtuğumuz bir hat. İçkili bir uçağın hava sahasına girmesini istemediğini ikili sivil havacılık anlaşmasına kaydettirmiş.
Hı hı.
Yani Ankara'da Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı anlaşmada, Moritanya Anlaşması'nda alkollü ülkeme girecek uçaklarda alkol kullanılamaz diyor. Bu maddeyi koymuş. Ya uçmayacaksın,
Ya da kaldıracak.
uçacaksan ya da kaldıracaksın. Şimdi böyle birçok ülke, biz de bu ülke sayısı da 8 şu anda, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
8 ülkede biz alkol yüklemesi yapmıyoruz.
O zaman şöyle özetleyelim ve noktalayalım yavaş yavaş.
Yapamıyoruz.
Dışarıdan o seferlerin yapıldığı ülkelerden gelen talep doğrultusunda, içeride de ticari gerekçelerle sadece bu.
Şimdi bir adım daha söyleyeceğim, bu da önemli. Şimdi biz bu servisi yapmıyoruz ama biz bu uçaklarımızla seyahat edecek business class yolcuları veya elit kart, elit plus kart yolcularımızı CIP salonlarımızda ağırlıyoruz gitmeden önce. Orada her türlü servis yapılıyor ve dünyanın en güzel CIP salonu İstanbul'da.
Hı hı.
Ben bunu iddia ediyorum. Burada her türlü ihtiyacını karşılıyor. Şimdi illa da uçakta ben olsun, içmem önemli değil. İnadına içenler var, inadına içki isteyenler var uçaklarda. Hiç kimse kusura bakmasın. Biz işletme politikamız var. Bu politikanın dışına çıkmayız. Bugün Türk Hava Yolları haricinde hiçbir şirketten böyle bir talep yok. Niye Türk Hava Yolları'nda yapıyorsun bu talebi? Başka hava yolunda içtiğin zaman su bile vermiyor sana. Orada bir talep yok. Burada her şeyi buluyorsun. Üzerine içki istiyorum. İçki niye yok, şu niye yok. Onu da laiklikle bağlıyorsun. Bu samimiyeti biraz sarsıyor. Yani bugün gazetelere baktığınız zaman köşe yazarları bile yani bu neyin ayak sesleri? Yani neyin ayak sesleri olacak? Bu ekonominin ayak sesleri. Türk Hava Yolları'ndaki ekonominin ayak sesleri. Biz realite haricinde hiçbir şey yapmayız.
Yapmamamız lazım çünkü bu milletin değerini biz orada temsil ediyoruz. Bu değerleri biz yükseltiyoruz. Şu anda ciromuz 5 katına çıktı. Uçtuğumuz nokta sayısı bakımından dünyada 4. sıradayız. Az önce söylediğim gibi ülke bazında 1. sıradayız. Dünya devleriyle biz boğuşuyoruz. Öyle kendi evimizde çok kısır, hiç koymadan işte giyeceği elbisenin boyuyla, şuyla, bu tartışmalar çok sığ tartışmalar geliyor bana. Yani ben bu tartışmaların içinde olmak istemiyorum. Ben şunu son söz olarak söylüyorum. Herkes elini vicdanına koysun. Daha bir giysi bile lanse edilmeden, altına bir tasarımcı imza atmadan bu ülkede linç oluyorsa oturup biraz düşünmemiz lazım. İş ahlakını düşünmemiz lazım. İnsana verdiğimiz değeri düşünmemiz lazım. Ben bunu lanse edip tanıtımını yaptıktan sonra yapılan eleştirileri elbette biz saygıyla karşılarız. Deriz ki bu eleştiriler hakiki şey oldu. Çünkü her eleştiriden bir şey alıyoruz. Kendimizi düzeltiyoruz. Yapılan her eleştiri, olumlu eleştiriden gerçekten bu olmadı. Şöyle yapsak daha iyi olurdu. Bak doğru bir eleştiri. Eleştiriden faydalanan biriyiz, açık biriyiz. Yani yönetimimiz buna çok önem veriyor, bu eleştirilere. Ama böyle haksız eleştirilere de kusura bakmayın, kimseye papuç bırakmayız yani.
Peki. Hamdi Topçu, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, tüm bu iddialara da yanıt verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun. Kısa bir reklam arası.